Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere OpenSea'de bana hediye gelen bir NFT'yi Rarible sitesinde nasıl sattım onu göstereceğim. Burada satılan NFT OpenSea'de de ayrı bir şekilde satılıyor mu ya da orada nasıl gözüküyor? Bunlarla ilgili videoda size bilgiler vermeye çalışacağım. Çok sorulan sorulardan biriydi zaten, bir NFT başka bir sitede daha satılabilir miydi? Ama bununla ilgili sorulan soru genelde bir kere daha mintlemek oluyordu. Bu da kopya işe girerdi. Ama Rarible Polygon ile bir anlaşma yaptığından beri OpenSea'de yüklenen NFT'ler Rarible sitesinde de gözüküyor. Rarible'da yüklenenler de OpenSea'de gözüküyor. Peki OpenSea'de daha önce yükledikleriniz Rarible'a nasıl geliyor? Bununla ilgili benim de soru işaretlerim vardı. Bu yüksek ihtimal sadece smart kontratla yüklenenler bu tarafta gözüküyor. Yani Rarible sitesinde gözüküyor. Onun haricinde Rarible'da kendiliğinden mintlediğiniz NFT'yi direkt orada gösterebiliyorsunuz. Ama tek bir yerde satışa koyabiliyorsunuz. Ben de zaten bana hediye gelen NFT'yi sadece bunu denemek için 6 Matic gibi bir fiyata koymuştum. Ve gittiğine de üzüldüm açıkçası. Bilseydim böyle olacağını 10 Matic'e koyardım. Çünkü tam olarak projeyi bakmamıştım, araştırmamıştım. Ama bayağı hype'lanan, yani bayağı satın alınan bir proje olduğunu gördüm. Dediğim gibi bilseydim daha yüksek bir fiyata koyardım. Hemen şurada göstereyim. Gördüğünüz gibi ben bunu satmış olarak gözüküyorum 6 Matic'e. Peki bu OpenSea sitesinde nasıl gözüküyor? Orada da yeniden satılıyor mu ya da satılacak mı ya da satıldı olarak mı gözüküyor? Buradan bastığımızda gördüğünüz gibi bunu benden alan kişi buymuş. Aşağı aktivite kısmına indiğimiz zaman da Rad Street bana yollamış, transfer etmiş hediye olarak. Ben de bunu bu arkadaşımıza transfer etmiş olarak gözüküyorum. Yani Rarible sitesine satmış olarak burada da transfer etmiş olarak gözüküyorum. Hemen bu projeden de birazcık bahsetmek istiyorum. Projenin sahibi de Türk. Bu da ayrı bir gurur zaten. Gayet de muhteşem bir proje olmuş. O yüzden bunun da üstünde durmak istiyorum. Çünkü aktivite kısmına baktığımda yani gerçekten de ilgi gören bir proje olduğunu gördüm. Ve Rarible'da da ben bunu satışa koyduğum için Rarible sitesinde de ayrı bir şekilde satın alınmış oldu. Yani bu proje her iki sitede de satılan bir NFT olmuş oldu. Bu da gayet güzel bir şey. Bakın koleksiyon aynı şekilde burada da mevcut. Burada da karşımıza çıkıyor. OpenSea'de de karşımıza çıkıyor. Volume Trade'i burada zaten 0.33 Ethereum'luk bir satış yazmış. Aktivitesine baktığımızda gördüğünüz gibi en son 12 saat önce satılmış. Ama benim NFT'm burada gözükmüyor. Transfer olarak gözüküyor. Bu koleksiyonun içinde gözüküyor mu? Tabii ki de gözüküyor. Dediğim gibi hiçbir şekilde birbirinden ayrı olarak gözükmüyor. Burada da satış olarak değil de sadece transfer olarak gözüküyor. Gayet güzel bir proje olmuş. Yani beğendim, sevdiğim bir projelerden biri olacak artık bu da Schoolation'dan sonra. Güzel çizimleri olmuş ve sitesine de baktım. Sitesi de gerçekten farklı bir site olmuş. Onu da göstereceğim sizlere. Bu projenin başka bir özelliği de zaten siteden mint edebiliyorsunuz. Bizim yaptığımız gibi sadece OpenSea'den alma değil de mint etme buradan da kendiniz yapabiliyorsunuz. Yani satış olarak da alanlar da satmış. Onlara da baktım. Kimisi 6 dolardan, kimisi 10 dolardan, 5 dolardan giden olmuş. Bakın bu 12 dolardan gitmiş mesela. Yani bu bana geldiğinde ben bunu 10 dolardan satabilirdim diye düşünüyorum en az. Çünkü benim NFT'm de yakışıklı bir NFT'ydi bayağı. Buradan tekrardan sizlere göstereyim. Dediğim gibi benim satma gibi bir niyetim yoktu. Zaten şeklini, çizimini de çok beğenmiştim. Sadece siteyi denemek, OpenSea'de nasıl gözükeceğini merak ettiğim için koymuştum. Herhalde kaldırmayı unuttum ki koyduğum gibi gitti zaten. Geçmiş olsun. Artık ilerideki NFT'lere bakacağız. Site gördüğünüz gibi sitesi gayet güzel. Mutlaka bunları okumanızı tavsiye ederim. Translate de yapabilirsiniz. Yani siz de eğer proje çıkartmak ya da projeler nasıl olur görmek istiyorsanız buna benzer projeleri mutlaka incelemenizi tavsiye ederim. Burada roadmap'i var. Roadmap'i biliyorsunuz, projenin size sunduğu ya da neler yapacağıyla alakalı verdiği bilgiler oluyor burada. Buna da bakabilirsiniz. Onun haricinde de sosyal medyalarını takip etmenizi tavsiye ederim. Ben sosyal medyalarını takip ediyorum. Sosyal medyası da gerçekten güzel olmuş. Zaten buraya soldlarını koymuş. Kendilerine başarılar diliyorum. Yani Türkiye'den buna benzer daha fazla projenin çıkmasını çok isterim. İnşallah en kısa zamanda sold out olur bu projede ve yeni bir projeyle daha devam eder. Çünkü biz de bu piyasanın içinde olmalıyız diye düşünüyorum ben her zaman. Bu yüzden umarım iyi yerlere gelir diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi yeni bir proje, bir de onu da kontrol ettim. Yani çok eski bir proje de değil. Yeni bir proje. O yüzden hızlı bir satış almış. Buradaki volume trading'den siz de vakitlerine, her şeyine bakabilirsiniz. Gerçekten güzel bir satış almış. Umarım devamı da gelir. Ben de takip edeceğim. Buna benzer projeleri ya da bu projeyi takip etmek istiyorsanız zaten buraya bastığınızda yeni bir NFT yüklediklerinde siz de haberdar oluyorsunuz. Yani bir nevi kontrolünüz altında oluyor. Burada da Polygon Scan'da da bilgileri var. Gördüğünüz gibi. Mutlaka incelemenizi tavsiye ediyorum ve bu arkadaşımıza destek vermek için de Instagram'ını, Twitter'ını takip edebilirsiniz. Bu şekilde siz de bir community'ye, yani community'nin parçası olmuş olursunuz. Bir Türk'ün projesinde en azından bu şekilde destekleyerek bir yerlere gelmesini sağlayabilirsiniz. Dediğim gibi ben daha yeni tanıştım. Gayet iyi insanlar da ve projeleri de çok güzel. Umarım çok başarılı olurlar. Rarible'la alakalı geriye dönecek olursak dediğim gibi iki, yani bir NFT'yi iki ayrı sitede nasıl satarız? Bununla ilgili tam anlamıyla Polygon Scan'dan da mintlenenler galiba burada çıkıyormuş. Daha denemedim. Onu da denediğimde bununla alakalı video yapacağım. Ama bu arkadaşımızın projesinde olduğu gibi eğer smart contract kullanarak bir projeyi oluşturduysanız bu hem OpenSea'de otomatikman da Rarible sitesinde de gözüküyor. Bu şekilde her iki siteyi kullanan koleksiyonerler veya NFT alım satım yapanlar ya da NFT alan insanlar her iki siteden de sizin NFT'nizi alabiliyor. Bu da çok güzel bir özellik. Yani iyi bir soluk katar. Sadece OpenSea'ya bağlı kalmamış olursunuz. Zaten Rarible Matic ağını getirdiğinden beri güzel gelişmeler oluyordu. Bu da ona güzel ek bir gelişme olarak burada yerini almış oldu. Dediğim gibi Polygon'la mint dediğim zaman eğer başarılı olursam, yeni bir yapacağım proje smart kontrat harici burada göstermeyi başarırsam onu da sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.